Herkese merhaba, ben Ercan Uğurlu. Evet, özellikle Covid on dokuz pandemisiyle beraber hayatımızdaki bir takım alışkanlıklar kuşkusuz değişti. Umarım kısa sürede atlatırız bugünleri. E, maske takım takmak tabii ki artık genel olarak e, gayet normal oldu günümüzde. Temizlik ve hijyenin de virüslerden korunmadaki önemini tekrar hatırladık ve bu doğrultuda ultraviyole sterilizatörleri de daha fazla yerde karşımıza çıkmaya başladı. Hatta bu süreçte insanlar, bunlardan biri de benim açıkçası, e, kompakt boyutta olanlardan satın alarak evlerde de kullanmaya başladılar, başladım. Ee, elbette mikrop ve virüslerden korunma yolu olan ultraviyole teknolojisi kullanan, e, kullanılan yeni bir yöntem değil. Ancak artık dediğim gibi daha yaygın olarak kullanılıyor ve Covid on dokuz sebebiyle de beraber Covid on, e, koronavirüs sebebiyle de e, tekrar hatırladığımız hijyen farkındalığı neticesinde tercih ediliyor. Peki önemli soru, küçük çocukları olan ve bebekli aileler bu hijyeni evde nasıl sağlayabilirler ve emzik ile biberon temizliği nasıl yapabilirler? E, bugün yakından bakacağımız bblüv e, Üvi de bu teknolojiyi bebeklerin hijyeni için uygulayan bir cihaz oluyor. bblüv Üvi ultraviyole ışınları ile steril etme özelliğine sahip portatif bir cihaz. E, kullanımda oldukça kolay. E, içinde zaten bir biberon emziğinin girebileceği kadar bir hazne var. Üzerinde bir tane tuş yer alıyor ve kapağın altında da şöyle göstereyim, ultraviyole ledler yer alıyor burada daire biçimde. E, cihazın alttaki kapağını çevirerek açtıktan sonra burayı temizlemek istediğiniz biberon emziğini koyuyorsunuz. Sonrasında kapattıktan sonra da üzerindeki güç tuşuna üç saniye kadar basıyorsunuz. Bu sırada cihazın üzerindeki led yanıp sönmeye başlayacak. E, bu cihazın güvenlik modu aynı zamanda. E, tuşa bir kez daha bastığınızda ise kapağı kapattığınızı varsayıyor ve ultraviyole ışığı yanıyor. Böylece sterilizasyon işlemi de başlamış oluyor. Şimdi bu cihazda güvenlik modu, cihazın zaten tuşa bir kez daha basıldığında ultraviyole ışığı yanmaya başlayacağına ve bu süreçte kapağın kapalı olması gerektiğine dair bir işaret. Biliyorsunuz zaten ultraviyole ışınları e, direkt olarak temas edilmemesi gerekiyor. E, bu nedenle de şirketin böyle bir güvenlik yöntemine gitmiş olması sevindirici olmuş. Elbette e, kapak açıkken de e, tuşa basmamak gerekiyor, onu da söyleyeyim. Öte yandan cihazın yeşil e, renkli haznesi de, şu etrafta gördüğünüz yeşil renkli haznesi de e, ultraviyole ışınlarına dayanıklı mor ötesi radyasyon engellen A B S malzemeden üretilmiş. Onu da belirteyim. bblüv Üvi özellikle e, bebekli ailelerin çok güvenerek kullanacağı bir ürün olacaktır diye düşünüyorum. Ultraviyole ışınları e, virüs ve bakterilere karşı etkisi kanıtlanmış bir yöntem olarak kullanıldığını biliyoruz. bblüv Üvi de mikropların ve virüslerin, bakterilerin e, yüzde doksan dokuz nokta dokuza kadar yok edilmesini garanti ediyor. Hazneye koyacağınız bir emziği üç dakika kadar beklettikten sonra güvenle kullanabiliyorsunuz. Ancak tabii ki şirket arka arkaya iki kez sterilizasyon işlemi yapmanızı tavsiye ediyor ki zaten içini rahatlatmak isteyen ebeveynler de bu yolu tercih edeceklerdir kuşkusuz.
Cihazı biberon başlıkları ve e, emzikleri sterilize etmekte kullanabileceğiniz gibi elbette bebeğin ağzına götürüleceği e, ve bu hazneye sığacak diğer ürünleri de e, sterilize etmekte kullanabilirsiniz. Haznenin genişliği kırk beş milimetre çapında. E, evet biraz küçük. Cihazın sağladığı faydaya bakarak keşke bu alan daha geniş olsaydı diye düşünmekte haklı olabilirsiniz tabii ki. E, bu arada e, bblüv ile e, bu cihaz ile biberon sterilizasyonu yapabiliyorsunuz bu arada. Onu söyleyeyim. Şöyle haznenin altı da açılabiliyor ve böylece bunu biberon üzerinde yerleştirirsiniz. Biberonun içini de bu yolla sterilize edebilirsiniz. Fakat cihaz her biberon için uyumlu mu? Bunu açıkçası bilmiyorum açıkçası. E, denemek gerekiyor. Denip göreceksiniz artık. Bu arada cihazın iki adet ince kalem pille çalıştığını söyleyeyim. Uzun ömürlü olacaktır. E, ayrıca kompakt ve portatif olması da onu sürekli yanınıza taşıyabileceğiniz anlamına geliyor tabii ki. Cihazı çantanıza atıp bebeğinizle işte dışarı çıktığınızda, dışarıda olduğunuz durumlarda biberonu veya emziğini ona vermeden hızlıca steril edebiliyorsunuz. Sonuç olarak baktığımızda bblüv Üvi'nin oldukça faydalı bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Ee, ultraviyole ışın yöntemi steril yöntemler arasında e, buharlı sterilizatörlere göre güçlü bir alternatif oluyor. Bebekli ailelerin yakından incelemelerinde e, fayda görüyoruz. Tabii ki onlar da çok pek çok farklı yöntem kullanmışlardır. Belki ultraviyoleleri kullanıyorsunuzdur. Ama dediğim gibi yani böyle bir şey denk gelmediyseniz başarılı olacaktır. E, fiyatı ne kadar? iki yüz doksan dokuz T L dolaylarında olduğunu söyleyeyim. E, bu anlamda tercih edilebilir. Farklı alternatifleri de var. Onları da değerlendirebilirsiniz pek tabii ki. Diyelim artık burada incelememizi noktalayalım. Hakkında sorularınız varsa muhakkak yorumlarda yazın. Oradan da yanıtlamaya çalışayım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. E, videoların devamı için abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı da unutmayın diyelim. Ve burada artık incelememizi noktalayalım. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.